Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Bitcoin buradaki boğa bayrağı formasyonunu kırmaktan sadece birkaç saat uzakta. Buradan açacağım long pozisyonun tam fiyatlarını vereceğim bugünün videosunda. O zaman arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam. Tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her pazartesi günü 200 dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Sizler de bu çekilişe katılmak istiyorsanız orijinal kanalımıza ve Türkçe kanalımıza abone olup çanlarını açtıktan sonra yorumlara herhangi bir şey yazmanız yeterli olacaktır. Evet, dünün videosunda sizlere buradaki boğa bayrağı formasyonu kırabileceğimizden bahsetmiştim. Aslında burada bir kırılım gerçekleşti ancak bu bir sahte çıkıştı. Sizlere dünün videosunda ve ondan önceki videolarda da her zaman uyardığım gibi sahte çıkışlara karşı dikkatli olun. Bir önceki boğa bayrağı formasyonunda da aslında aşağı yönlü bir kırılım olmuştu ve insanlar short pozisyonu açmıştı. Ancak bu da bir sahte çıkıştı. Son zamanlarda çok fazla böyle sahte çıkışlar görüyoruz. Buradaki bir long pozisyonu değerlendirmek istiyorsanız ancak güvenli bir işlem açmak istiyorsanız buradaki beyaz direnç çizgisinin de kırılmasını beklemelisiniz. Bu beyaz çizgi, direnç çizgisi aslında daha büyük bir ayı bayrağı formasyonunun direnç seviyesi. Yani buradaki kendi sarı direnç çizgimizi kırıp buradaki beyaz direnç çizgisinden bir red deyip aşağı gelebiliriz. O yüzden güvenli bir işlem açmak istiyorsanız buranın da kırılmasını bekleyin derim sizlere. Ve Julius Crypto kanalına da abone olmayı unutmayın. Bu kanalda bulabileceğiniz içerikler ise ayı marketinde nasıl hayatta kalınır, APY'lar, DeFi market gibi şeylerden bir sürü içerik var şu anda burada. NFT'ler özellikle. Yani bu tarz içerikleri de seviyorsanız Julius Crypto kanalına da bir bakabilirsiniz. Ve 200 haftalık hareketli ortamda da tehlikeden çıkmış değiliz. Şu an günlerden perşembe olmasına rağmen ben pazar gün kapanışı dört gözle bekliyorum açıkçası. Evet, biraz da 4 saatlik grafikte trade setuplarından bahsedelim. Burada bir long pozisyon açabileceğimizden sizlere bahsetmiştim zaten. Buradaki sarı direnç çizgisini kırarsak bir long pozisyon açabiliriz. Biraz daha riskli olacaktır bu işlem ama fiyat hedefimizi 27.600 27.700'e koyarız ki insanlar 28.000'e koyduğunda biz de işlemden çıkabilelim ve stop loss'umuzu da %2 civarına koyuyoruz. Bu da bize 9'un üzerinde bir risk ödül oranı veriyor. Burada giriş noktamızı ise sizlere dediğim beyaz çizginin kırılmasına bağlı olarak yukarıya taşırsak bu da bizlere gerçekten risk ödül oranı biraz düşse de gerçekten daha güvenli ve daha güzel bir işlem veriyor açıkçası. Ancak burada her zaman bir short pozisyon fırsatı da olacaktır elimizde. Çünkü bulunduğumuz formasyon aşağı yönde kırılabilir. Bunun için açacağımız short pozisyondaki ben giriş noktamı 22.250 dolar seviyesine koymak istiyorum. Stop loss'umu ise gene %1,5 %2 arasında tutuyorum. Ve fiyat hedefimiz ise 20.500 civarlarında bulunuyor. Sizler de bu işlemleri en güvenli şekilde açmak istiyorsanız aşağıda benim bağlantılarını verdiğim borsalara benim linklerimle kayıt olursanız çok güzel depozit bonuslarından yararlanırken ayrıyetten bu işlemleri dünyanın en güvenli borsalarında açabilme imkanına sahip olacaksınız. Evet, biraz da Ethereum hakkında konuşalım. Ethereum'da son videodan beri çok fazla değişen bir şey olmasa da buradaki üçgen formasyonu aşağı yönlü kırmıştık ve benim verdiğim fiyat hedefine doğru gelmiştik. Bundan bahsetmiştim zaten sizlere. 1570 dolar fiyat hedefimize gelmiştik ve bu da bizlere %6,5 %7'lik bir kar sağlamıştı. Gerçekten güzel ve küçük bir işlemdi. Şu anda ise 1660 dolar civarlarındayız ve buradaki 1700 dolar seviyesindeki dirençle neredeyse karşı karşıya gelmek üzereyiz.
Neredeyse şu anda bulunduğumuz fiyatla bir ay önceki fiyatımız da aynıydı Ethereum'da. Yani çok fazla bir şey olduğunu söyleyemem. Sadece yanlara doğru gidiyor gibiyiz şu anda. Dışarıya zoomlayıp biraz daha büyük resme bakarsak buradaki yeşil direnç seviyesini kesinlikle kırmamız gerekiyor. Özellikle önümüzdeki aylarda Ethereum'da boğasalız diyebilmemiz için bu seviyenin kırılması çok önemli. Bu yeşil direnç seviyesinin önemini sizlere şöyle anlatabilirim. All time high seviyemizden aşağı yönlü serbest bir düşüşe çıkmışken bulduğumuz destek seviyesi buradaki yeşil direnç seviyesiydi. Buradaki yeşil direnç seviyesinden aldığımız destekten ötürü, yani buradan bir sıçrama aldık, buraya destek olarak kullandık ve yeni bir all time high seviyesine doğru bir yola çıktık. Yani aslında burası bir boğa rallisini başlatan nokta. Bu seviyeyi sizlere Bitcoin üzerinden gösterdim. Çünkü Ethereum'daki seviye ile Bitcoin'deki seviyenin kritikliği aynı şu anda. İkisi de yeşil direnç seviyesi. Bu yüzden Bitcoin'de de bu seviyeye geçmemiz çok önemli olacak. Gerçekten buraya geçmek kolay değil ancak geçmemiz lazım. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Julius Crypto kanalına da bir göz atmayı unutmayın. Abone olursanız çok teşekkür ederiz sizlere. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Guys, again, go ahead and check out Julia's channel. I really would like to see it at least above 2,500 subscribers, or at least 3,000. That would be amazing. Go ahead and watch her videos. She has really cool content, and I will catch you in the next one.